Arkadaşlar selam. Bugün M5 F10 ile drift nasıl atılır bunu göstereceğim. Motorunuzu V16 olmalı ya da 1695 beygir olmalı. Tur lastiği aracın kayma yetkisini artırır. Ve en önemli maddelerden birisi, aracınızın lastikleri eritmelisiniz. Bunu da bir duvara aracınızı yaslayarak gaz verin ve 5 ila 10 dakika böyle gazlasın. Aracınızın ağırlık noktasını ortada konumlandırın. Burası da böyle ayarlayın. Önemli özelliklere teker açısını 60 yapın. Asıl madde aynısını yapmalısınız ki araç vitesini doğru ayarlayın. Son birkaç tüyo kaldı. AWD modu ile drift atacağız. AWD 4 tekere de güç verir. ABS ise frenlediğimizde kaymamızı en aza indirecek. Birinci viteste daha rahat olur. Hızlı drift atacaksanız 2 ya da 3'te atabilirsiniz. Ve kaymak gibi kayan bir F10'unuz var. Abone ol ki diğer araç modellerinin drift ayarlarını paylaşayım. Nazar. Uyuy. Bay bay şekerim, hayırlı cumalar.